Mansplaining erkeğin kadına yaptığı açıklama olarak anlatılıyor. Bir erkek bir açıklama yapıyorsa zaten kadına yapar. Niye erkeğe bir açıklama yapsın? Ben Faruk'a neyi açıklayacağım ya? Faruk kim? Ben kadına açıklarım. Ha, Faruk'a da açıkladığım durumlar olur bazen. Ama ben bir şeyi Faruk'a açıklıyorsam eğer orada bir kadın vardır. Hani Faruk sana söylüyorum, Melis sen anla gibi.
Kadınım.
Ya bu ecnebi icadıdır biraz mansplaining lafı. Bizde genelde erkekler daha böyle susarlar. Susarlar, daha ağırbaşlı, daha iyi yani. O ecnebilerdeki gibi değil. Bizde mansplaining yapılacaksa bile onu gözleriyle yapar adam. Ha, bu mansplaining'in çıkış yeri de aslında kadınlardır. Amiyane tabirle söylemek gerekirse bu karı dırdırına tekabül ediyor. Hani biz de sizden öğrendik bunu yani. Mansplaining'i biz sizden öğrendik. Dinleye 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 derviş olduk, bilgi olduk. Biz de kendimizi artık akıtmak istiyoruz. Kendimizi açıklamak istiyoruz. Siz niye bizim anlatmamızı istemiyorsunuz? Ben onu anlamıyorum. Bu bir ifade özgürlüğü de sen anlatacaksın, ben anlatacağım. Sen planning yapacaksın, ben planning yapacağım. Benim anayasal hakkım yok mu? Ben insan değil miyim? Ben bir erkeğim ya. Ben konuşmadan nasıl tavlayacağım seni? Nasıl tavlayacağım? Eskiden mağaradan kızı saçından tutup böyle sürükleye sürükleye götürüyorlardı. Ben seni öyle mi tavlayayım? Konuşan adamdan zarar gelmez kimseye. Sen susan adamdan kork. Böyle duruyor kakası varmış gibi. Diyorsun ki lan ne cool adam bu be. Bundan mansplaining falan olmaz bundan diyorsun. Sinsi o be, ne cool'u. Onun kafasından ne mansplainingler dönüyor. O adamla sen bir takıl dersin ki keşke bana bu mansplaining yapsaydı ya. Eteğindeki taşları döken adamdan zarar gelmez. Ben bütün kartlarımı açık oynarım. Her şeyi anlatırım. Dürüstüm ben bir kere çünkü dürüstüm. Ben susarak nereye kadar varacağım? Ne yapayım? İşaret diliyle mi anlatayım ben sana? Diyor ki sorduk mu? Yani sorduk mu hiç kibar bir laf mı? Ya bir kulağa hoş geliyor mu? Yani bu adab muaşeret kurallarına uyuyor mu bu laf şimdi? Sorduk mu? Ne desek? Sorduk mu? Sorduk mu? Sorduk mu? O zaman ben de bir kadın bana gelip bir şey dedi. Diyeyim ki sorduk mu? Sorduk mu sana? Ya sana sorduk mu? Ya bunları geçeceksin artık. Modern toplumumuzda artık bunlar aşılması gereken şeyler. Ben dinlemem gereken şeyleri dinliyorum şu anda. Ya ben hayatım boyunca kadınlardan dinlemem gereken o kadar çok şey dinledim ki. O kadar çok şey dinledim ki saatlerce, haftalarca, günlerce dinledim. Kuzenimin işte geçen gün takıldı çocuğu biliyorsun. İşte kuzenim o çocukla takılıyordu. Ya biliyorsun zaten kuzenimin kimle takıldığını. Onun arkadaşının da liseden arkadaş olduğunu biliyorsun falan. Ben bunları niye biliyorum? Ha sen de yap bu arada. Sen beni susturma. Sen de woman's planning yap. Siz hiçbir erkeğin bir kadını susturabildiğini gördünüz mü? Hiç susayım ben. Susunca da mal diyorsun. Susayım böyle. Müslüm Baba mı olayım? Hakan Taşıyan mı olayım ben ya böyle?
Kadınım.
Sen beni anla. Oh ne güzel dünya. Ya toplum değişti, dünya değişti ya. Dünya başka bir yere geldi. Artık açıklaya açıklaya, konuşa konuşa, çıplak olarak birbirimize anlatacağız. Bu dünya böyle gelişecek. Mansplaining kötü bir şey olsaydı toplumumuzda, tarihimizde o kadar önemli şahsiyetler var. Bir sürü şey açıklamışlar. Topluma ışık olmuşlar. Bunlar şimdi mansplaining mi? Sokrates'in savunması mansplaining mi? Diyeceksin ki şimdi Sokrates o savunmayı kadına mı yaptı? Ya orada kadın olmasa o kadar ateşli savunamaz. Bir kadın var orada belli. Katerina yandan bakıyor böyle.
Sokrates bunu görüyor. Coşuyor, coşuyor, coşuyor. Savundukça savunuyor, coştukça coşuyor, coştukça coşuyor. Biraz savunuyor, biraz kesiyor. Biraz savunuyor, bir kesik atıyor. Bir bakıyor, bir klik atıyor. Hoppa. Mesela Dede Korkut hikayeleri. Etrafına ateşini toplamış insanlar hikayeler anlatıyor. Bir erkek, bir kadın yoksa hikaye falan anlatmaz. Ha yoksa bile Dede Korkut beklemiştir yani buraya bir kadın gelir. O göz ucuyla anlatırken bir kadın gelir mi diye bakmıştır. Ben bazen şunu da düşünüyorum. Acaba birileri bundan korkuyor mu, çekiniyor mu? Birileri bundan rahatsız mı? Belki açıklanacak şeylerden rahatsız oluyorsunuz. Belki birileri düğmeye bastı. Belki de.
Kadınım.